Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese günaydın. Bugün bir Ocak Pazar. Bugün Mehmet evde olduğu için böyle bir kahvaltı yapalım birlikte dedik. Sobamız yanıyor. Fırınına da patates koyduk. Baharatlı. Ben hazırladım bunu mutfakta da onu çekmedim. Ondan sonra işte bugün kahvaltı yapacağız. Şöyle. Ve zeytin, peynir her zamanki gibi. Onlar her zaman kahvaltının ana maddesi. Herkesin yeni yılı kutlu olsun, hayırlı, sağlıklı, güzel bir yıl geçirmemizi inşallah Yüce Mevlam hayırlısıyla, huzurlu, devletimize, milletimize her şeyin hayırlı olmasını dilerim. Ekmeklerimizi de koyduk. Çayları dolduralım. Tuana da bir film istedi bugün.
Evet, uzun saattir uğraşıyorum.
Kahvaltı yaparken film bakacağız bakalım. O ne isterse bugün onu bakacağız. Kahvaltıdan sonra ne yaparız bilmiyoruz. Bugün kahvaltı hiç başlamadık kahvaltıyla videoya. Bugün de kahvaltıyla başlayalım dedik. Kahvaltı aslında çok geç bir vakit ama öğlen olmak üzere. Bugün öyle oldu. Dışarısı da çok kapalı. Sis. Kış günü geldi bence. Hadi bize afiyet olsun.
Evet. Bu şişeleri daha önce göstermiştim, hazırlamıştık. İbrahim abi bunlarla taş eve duvar örüyor. Daha önce götürdük üç çuval. Pazara gidiyoruz. Bunları da bırakacağız. Bunlar maden suyu şişeleri.
Bunları geri geri gidelim, ötekileri de alalım.
Burada da var iki çuval. Onları da koyacak. Hava bugün bayağı bir sis. Birazcık kalktı ama hala sis var.
Bunlar devrilmez değil mi?
Onu dik koyuver yukarı doğru ya, bir şey yok.
Koyacağız zaten de. Fren yapınca langır lungur gitmez değil mi?
<laughs> Bilmem.
Gidebilir mi?
Mehmet şey var çuvalın öbür tarafında. Salyangoz. Çek bak çuvalı. Arabaya düşmesin. Şurada. Üstünde. <laughs> Haydi bismillah. Ben kapıyı açayım. Pazar yolculuğu başlasın. Pazara girdik. Buralar ekmek bölümleri. Ekmekler burada girişte, pazarın girişinde satılıyor. Evet, pazarımızı düzdük. Zeytin aldık çoğunlukla.
Biz de seni düştük. Hadi tamam.
Evet. Şimdi pazardan gidiyoruz artık. Pazarda işimiz bitti.
Tozunu aldı ya, içerisi mahvoldu toz.
Evet, şişeleri koymuştuk arabanın bagajına. Pazardan gelirken İbrahim abimlerin oraya uğradık. Şimdi bakalım şişelerden duvar örmüş. Onları da göreceğiz.
He, ağaç da var ya, hemen dizlerim de var ya. Yeni yap. Dört sırasını.
Bakalım şişelerden duvarı göreceğiz.
Kız sen bizden evvel gösterme şunları.
<laughs> Ama senin kanal ayrı, benim kanal ayrı ya.
Bizden önce <laughs> reklamını yapacak.
Oo. Şişeler çoğunluklu ama değil mi? Şeyden daha çok görünüyor. Çimentodan daha çok görünüyor.
İşte şişelerin üstüne harç koyuyor.
Evet.
Bir sıra şişe, bir sıra harç ama harç da iyice kalın oluyor. Harç da çok yiyor.
Evet.
Nasıl yiyor bir görsen.
Böyle devam ediyormuş. Aslında şişeler harç çok gibi ama şişeler daha çok görünüyor altında.
Harç böyle kalın. Bak.
Şişeler şeyler ince, ince yerine geliyor harç şişeler.
Şimdi döşerken çekersin bak burayı.
Evet. Evet, şömine de olmuş, bitmiş. İçeriği çekememiştim geçen geldiğimde. Şöyle biraz daha içerisi dağınık ama.
Daha, daha malzeme, daha inşaat malzemeleri.
Aha, olsun.
Ana bunlar bizim hocanın çalmış Fethi.
Aha. Dolapları da <laughs> dolapları da böyle.
Siz bizim yine çaldınız. <laughs> Şey yapalım mı? Su kaynağı.
Boş ver ya çaya.
Yapalım, böyle biz yapmadık daha sizi geldi.
İçmediniz mi?
İçmedik.
E, içmediyseniz biz de içeriz sizin yanınızda.
Bu ben şu paylaşılan bir ha, çekeyim mi?
Hı.
Duvar bu.
Abim kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şi- şişeleri getirdik abim böyle bunları.
Aynen şişelerden duvar yapıyoruz.
Ay, aynen.
Sen yine biriktirmeye devam et. Yarın alacaklar üstünü.
<laughs> Aynen.
Üstünü tamamla.
Atmayız artık bundan sonra şişeler ya.
Emre'lerde de vardır daha.
Vardır, onları da bir
Var mı?
Aha.
arayıp sormak lazım.
Aynen, onlarda da çoktu balkonda.
Aynen.
Getireceğiz bakalım ne kadar bitecek.
Şöyle altında gösterebilirsin bak açtığımız yerlerini.
Göz, orayı çektim. Aha, oraları çektim.
Çek nereye çektin?
Oraları gel, ge, evet gelince çektim oraları.
Olunca böyle oluyor diye. Böyle doldurup
İbrahim abimin elinden gelmedik yok maşallah.
uyduruk işler bizim işler.
Uyduruk olur mu ya? Şuna bak, yaptığın şeye baksana sen. Uyduruk mu olur maşallah.
Bugün bekçi geldi de bekçi de öyle diyor ya. Abi senin
Vallahi bu eleme maşallah.
her her gün sen bir, bir şeyle bizi şaşırtıyorsun.
<laughs>
Şaşırtma devam.
Bir harcı doldur vereyim de getireyim de arabayı.
Olur. Zaten su yok başka ya. Evden getireceğiz. Bir şeyle tulumbayı çekmedik daha hiç.
Tulumbanın dibine beton attık da kaçırırız.
Azıcık donsun diye ellemiyor beni.
İbrahim şu buzlu ben onu katayım da öyle bir şey yapayım.
Tamam.
Onu oraya da...
Ya şunu tarzıya veren midir?
Su katayım mı acık içine?
Çok az.
Bir karıştır.
Bunu inatlaştın mı?
Komşular da özenecek abi buradan.
Vallahi bilmiyorum artık ya.
<laughs>
Özensin yapsın, onlar da yapsın ya.
Değil mi? Herkes yapsın.
Keşke. Ya, özenmekle iş bitmiyor ya. Bir de hani yapmaya cesaret lazım.
Ya şimdi sen kendi, aynen sen kendin yaptığın için biraz yani her şeyde
Herkes cesaret edemiyor. Aynen.
Öbür tarafa koyacağım, bir sıra daha gelecek onu.
ava, avantaj,
Koyacağım.
Ben doldurayım geleyim.
avantajlısın.
Aynen. Kafa taraflarını böyle gömüyorlar.
Evet.
Sonra arka taraflarını bir dahaki
<laughs> Bak abi şu şekil bile var ya, öyle güzel görünüyor ki.
<laughs> bir dahaki sırada kapatır.
<laughs> Evet.
Ben şeyi tamamen sökünce merak ediyorum nasıl görünecek zaten.
Evet.
Şu şeyler.
Ağaçları.
Çaklı şeyleri.
İşiniz bitti mi şimdi burada?
Aha, aha, bitti. Ağaç bitti, bu da bitti.
Bugün şey yapacaktık da çimen oldu. Bunun birini de kaplama yapacak. Baksana İbrahim.
Ne?
Şu dış tarafını bu taşları.
Ha.
Betonun dışı çıkık görünüyor.
Ta, taşlar mı?
Karşıdan gösteriyor arkadaşlar.
O taşlardan bir sıra kapatıverin diyor.
Ha. Tamam. Çabuk geçmiş gibi zaman ama aslında hani başlayalı değil mi?
Vallahi. Üç ayı geçti.
Ha, çabuk <laughs> çabuk oluvermiş gibi geliyor.
Zaman hızlı akıyor. Evet.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Mehmet'le birlikte bitirelim dedik videoyu.
Kendi yerimiz.
Şöyle. Pazara gittik. İbrahim abimlere şişe götürdük. Zeytin aldık. Şimdi saat beş buçuk akşamüstü oldu. Eve geldik. Videomuzu burada bitiriyoruz.
Hayvanlarımıza bakacağız.
<laughs> Evet, <laughs> aynen.
Gelmemiz lazım.
Nereye gidersek gidelim akşam oldu mu eve gelmemiz gerekiyor. Hayvanlar var çünkü. O yüzden videomu beğenip paylaşmayı, Unutmayın.
Herkese selam.
Herkese hayırlı akşamlar.
Bu arada yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yılınız, evet.
Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Mehmet'in bugün doğum günü. Doğum günü kutlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Biz kutladık ama olsun olsun. Öyle pasta şey değil yani. Doğum günün kutlu olsun, bu kadar.
Evet.
<laughs> Allah'a emanet olun. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Her şey gönlünüzce olsun.
Görüşmek üzere.